Helpless, defeated, holding on to something I've needed. I'm looking for a reason, finding out you're wanting a demon. Helpless, defeated, holding on to something I've needed. I'm looking for a reason, finding out you're wanting a demon. And you took it all away from me. And you took it all away.
Ben bu arada off streamken bir kez kesmiştim. Sizle beraber yayında da ilk defa görmüş olacağız. Oğlum biraz güçlü yapaydınız boss'u lan. Oğlum birazcık insan bir güçlü yapar boss'u. Bakalım Cortex'i kaldırıp indiriyor muyuz? Shockwave Totem ne yapıyor Cortex'e? Üçüncü gün, dördüncü gün işte. Pompalaması bakalım Cortex'e neler yapıyoruz. Meyveli bu arada. Cortex'i meyveli keseceğiz.
Map modlarında bu arada kritiklerden %37 daha az hasar alır var. Ama o yani bizim DPS'imizi bayağı etkiliyor. %37 hani critlerden bizim bir de bütün hasarımız crit üzerine. Ama bize komaz. İşte Flask'lara da hala basmadım. Son fazla saklıyorum. Bir burst damage'imizi görelim hesabı. Bu arada yine klasik tek elle oynayabiliyoruz. Totem at geç. Milletin build'lerini biliyorsunuz. 5-6 skill'e basıyorum. Çayımızı da içelim. Bizim olayımız totemleri atıyoruz. Arcanist Brand var. Onu atıyoruz. Sonra W'ye basıyoruz. Tek yapmanız gereken koşmak ve çayınızı içmek. Nasıl abi hasar? Çok iyi ama ya. Tabii çay RNG'yi arttıracak oradaki. Mesela bu boss'tan şu an plus düşecek mesela bu çayın sayesinde belki de. Aga be, aga be. Bu da çayla. Tamam, mesajını şimdi siler misin kardeşim? Chayula'yı da gördüğünüz gibi şıkır şıkır, hiç eforsuz çayınızı çorbanızı içerek.
Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly.
What I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to.
Oğlum çok rahat yapmıyor mu Chayula'yı ya?
Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude.
Sıkılıyorsun ama Chayula'yı yaparken.
I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, 'cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, 'cause it's my conquest.
Bugün biz... Oo, gözün aydın.
And I'm never gonna rest, yeah.
Gözün aydın kardeşim.
And y'all don't know that I'm a soldier.
Hadi bakalım bir Chayula'yı, meyveli bir Chayula.
I always felt like I'm alone, when everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Shockwave totemli.
And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer.
Tamam, şimdi bakalım.
Just look at everything I'll show ya.
Chayula'yı bir patlatalım.
And now I'm ready, I'ma blow up.
Chayula'yı gördüğünüz gibi ırzına geçtik. Oğlum çok rahat yaptı Chayula'yı. Oğlum da bu ne? Drop ne? Biz Chayula'yı kestik değil mi biz? Hı. Astiri öldü. Uber Astiri'nin ölmesi güzel haber. Ay içeri giremedim ya. Elder'ı görüyor musun bak sen şu işi.
Yeah. Oh yeah. Yeah. I'm not the type to take no for an answer. I don't deal with people that are like
Shaper'la Elder aynı anda ölecek gibi. Bakalım. Düşündüğüm gibi olursa. Aynen Elder gitti. Shaper'ı da şimdi parmaklayacağız. Ay Chayula geldi. Chayula sıkıntı, kaos hissimiz yok diyecekken Chayula sıkıntı, kaos sesimiz yok derken Chayula sürprizini yaptı. Chayula'dan olabildiğince uzak kesip durursak hiç sıkıntısız bunu da atlatırız. Ama tabii kaos hissiniz varsa Chayula'ya haşin haşin vurursunuz Chayula'ya. Sıkıntı yok. Tamam, bunlar da öldü diyecekken bir Sertes son şakasını yaptı.
The void protects its children.
And now I'm ready, I'm a yeah. Man, I promise that I'm gonna make it somewhere.
Bitti. Evet, bitti.
As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there. I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare.
Kayıttayız değil mi? Bu da Uber Elder.
'Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared.
Bakalım.
Man, I promise that I'm gonna make it somewhere. As long as I'm conscious, I'll be working hard to get there.
Shaper direkt faza soktuk. Elder direkt faza girdi.
I am not a novice, I'm gonna be the best, so prepare.
Bundan sonra direkt yani faza sokuyoruz bu arada.
'Cause you know I'm honest and I'm coming for you, be scared.
Affımız yok fark ettiyseniz.
Y'all already know.
Derken onlar da bizi faza soktu.
Yeah, that's right. Y'all better watch out. Nefex is on the rise. Yeah.
Gördüğünüz gibi Uber Elder'ı da patlattık. Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bu videoyu 10 saatlik yayının akabinde çekiyorum. Yani biraz uykusuzum ve ilk bir çektim. 10 dakika bitirdim videoyu. Tam editini yaparken bir fark ettim. Ses, mikrofon kapalıymış çekerken. Böyle talihsizlikler de olabiliyor ama sorun değil. Tekrardan videomuzu en baştan çekelim. Ama bir like'ınızı falan esirgemeyin. Abone olun. Teşekkürler dilerim şimdi. Arkadaşlar bu yılın 4. günü halinde Üçüncü gün haline ufak ufak bazı eklentiler yaptık. Bu build şu an her şeyi kesebiliyor yani. All content. Feared'ları da denedik. Uber Elder'ı da denedik. Bütün Voidstone'larımızı aldık kendimiz. Feared falan hepsini aldık. Favorit map'leri zaten açtık. Bu sayede gayet rahat bir şekilde bossları da kesebilirsiniz. Özellikle map'leri juice'lemekte çoğu kişi sıkıntı yaşayabiliyor. Map, mesela yeni gelen lig mekaniğini çoğu kişi es geçiyor. Çünkü çok zorlaştırıyor map'i. Hani bayağı kalınlaştırıyor. Ama bu build'de sorun olmayacak. Bu haline geçtikten sonra herhangi bir şekilde map'leri, özellikle tier 16 map'leri tamamen yenilik mekaniğini yaparak yapacaksınız. Bu çok değerli. Hani neden değerli? Mesela ben bu lig 4 tane Lucky Drop aldım. 2 tane Divine, bir tane Hinekora ve bir tane Diallo olmak üzere. Dördünü de arkadaşlar lig mekaniğinin empowerladığı, yani lig mekaniğinin etkilediği map'teki yaratıktan aldım. Hani yaratık biraz zorlaşınca direkt anlıyorsunuz zaten hani empowerlanmış yaratık olduğunu. Ve bir drop atıyor. Ya o yanı çok güzel, haberiniz olsun. Kesinlikle yenilik mekaniğini es geçmeyin. Hani zaten iyi bir build'le başlamışsanız lig mekaniğini es geçmezsiniz. Ha, sıkıntılı bir build'le başlamışsanız yüksek ihtimal lig mekaniğini yapamadan map'leri yapıyorsunuzdur yüksek ihtimal. Bu build'le rahatlıkla yenilik mekaniğini ekleyerek bu build'i şıkır şıkır en ufak bir sorun yaşamadan yaparsınız. Expedition yapıyorum ben bir yandan. Yani o zorluklarla bile baş edebiliyor. Sorun olmuyor. Ve üstüne ben Atlas'ın üst tarafını da alıyorum. Wandering Path'te var. Yani bir nevi nerede yazıyordu o? %60 Increase Effect of Modifier. Ona rağmen canavar gibi yapıyor map'leri. Hani onu da söyleyeyim. Ardından arkadaşlar bu build'de yaptığım değişiklikleri ufaktan bir bahsetmem gerekirse şöyle söyleyeyim. Bu yine geçen ligdeki, geçen yani bir önceki videoda anlattığım şekilde aynı Scepter'ı kullanıyorum. Yine aynı işi var. Burada Hrimsorrow'u Implicit'li aldık. Implicit'li Hrimsorrow'da 3 Chaos 5 Chaos'tur tahminimce. Aynen öyle, 1 Chaos 5 Chaos falan. Bu şuradaki belt'ten aldım. Better Trading'de biliyorsunuz şurada belt'e tıklayarak gönül rahatlığıyla herhangi bir belt alabilirsiniz. Ben 90 Chaos almıştım. Şu anda 90'a 1'e bir Divine'a var ama böyle bunları bir de direkt almayın sakın. Life Search atın, öyle alın. Akabinde böyle bot, yani Energy Shield'le herhangi bir bot alın arkadaşlar. 86 item level olsun. Loathing esans atıyorsunuz. Hani şu esanstan. <coughs> Ama maksimumdan atın Defenik olanında. Ardından yanına bir movement speed vesaire gelirse kullanın geçin. Implicit'te de şu mavi olanları atarak ona da Avoid Ailment getirmeniz gerekiyor. Ardından arkadaşlar Diallo altılık yaptım. Kendim altılık yaptım 1500 Fusingl'le. Ondan sonra Astral Projector'ı söyleyeyim. Astral Projector'da 9 Chaos şu an. 9 Chaos olması lazım. Aynen 9 Chaos.
Ardından arkadaşlar şeyi de yapabilirsiniz. Amuleti bu şekilde alıyoruz. Yine buradan geliyoruz. Amulete tıklayarak direkt alabilirsiniz herhangi bir amulet burada. 10 kaosa da var, 50 kaosa da var, 1 divine da var. Gönül rahatlığıyla bu şekilde amuletinizi alabilirsiniz. Akabinde arkadaşlar ringde yine aynı şekilde şeyden buradan alabilirsiniz ringi de. Early Game'in ringe tıklayıp buradan alabilirsiniz. Hani kalın bir ring olsun istiyorsanız yanına bir cast speed olsun. %13'lü falan. Bir de bir strength olursa tadından yenmez. Böyle 2.5 divine varmış. Veya dexterity. Sizin dexterity açığınız da oluyor biliyorsunuz. Böyle bir ring ne kadar? Bu da bir divine. Mesela bu alınabilir gibi. Ardından Shield'i bahsedeyim. Shield'i özellikle şöyle söyleyeyim. Benim önceki videolarda arkadaşlar 3. gün, yani geçen ligin 3. gün bu videosunda burada şöyle gösterdim.
Aldım bunu da 30
Hani bonus kısmı, hani şuraya tıklarsanız direkt görürsünüz. Timer'lar var zaten. Zaman lapse'ı. Buradan arkadaşlar bonus kısmına tıklayıp direkt görebilirsiniz.
Tabları pek gösterme taraftar.
Böyle şey yapabilirsiniz, alabilirsiniz.
Öncekini Counter gel.
Bakın geçen lig şöyle göstereyim size.
Yeter ki bir şey beraber.
Hemen ilerletelim. Geçen lig görüyorsunuz 30 kaos aldım. Böyle bir shield'e. Bu lig mesela bunu bir divine aldım. Böyle bir shield'e. Bunları nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Shield'e tıklayıp direkt dümdüz odun gibi almayın arkadaşlar. Shield'e tıklayın, tamam mı? Burada Activate Live Search yapın. Bekleyin abi. Aceleniz yok. Veya detaylı bir şekilde craft'ını da burada anlattım. Buraya da bakabilirsiniz 3. gün. Bu videoyu da bu videonun altına atarım linkini. Akabinde şeyleri anlatayım size. <clears throat> Yeni şeye geçtik artık, Ascendancy'ye, Charm'lara geçtik. Charm'lardan ufak bir bahsedeyim şu an hatta. Şöyle göstereyim. İlk charm'ımız bu. Culling Strike aldık. Bu sayede Megalomaniac belki de kullanmayacağız. Sen Megalomaniac kullanmayı düşünmüyorum eğer bu buradan aldık zaten Culling Strike'ı. Ardından Totem Taunt Enemies, bu çok çok değerli. Normalde Taunt'lar hep şans üzerine olur ama bunda direkt banko Taunt atıyor. O yanı çok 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 hop. Hani totemi summonladığın gibi yanındakine direkt taunt atıyor. Çok hop. Kesinlikle çok güzel. Denedim, test ettim. Mükemmel bir şey. Burada Enemies Explode var. Burada Explode'u aldım. Explode'u sadece denemek için aldım. Hani bu sonuna kadar kullanacağınız bir charm değil. Bunu denemek için şu an deniyorum. Explode bakalım nasıl olacak. Üçüncü charm'ımızda %10 şansla %50 more area damage. Bu çok çok op geldi bana. Bunu da deniyorum bakalım. Bunları da denedikten sonra yine paylaşırım.
Akabinde yaptığımız şöyle bir işlem var. %5 damage from hits'lerden senin yerine totem yiyor damage'i. Onu buna da ekledim. %2 de buradan geliyor. Yani %7 aldığın damage'in totem yiyecek senin yerine. Burada başka bir değişiklik yok herhangi bir şekilde. Large Cluster Jewel ekledim. Ben 90 chaos almıştım. Bakalım şu an yine 120 chaos civarında. Bu böyle bir şey alabilirsiniz. Small Cluster Jewel'ı değiştirdim. Small Cluster Jewel'ı 3 pasifle aldım. Böyle bir şey 3 pasifle alıp Alteration'la beraber Spiteful getirip kullanabilirsiniz rahatlıkla. Gem setup'ını göstereyim bir de. Gem setup'ını da şu şekilde: Multiple Totem, Cold Penetre, Increase Critical Damage, Shockwave Totem, Increase Critical Strike, Empower. Empower'ımız level 3 bu arada. Level 4 almadım daha. Divine Blessing, Inspiration, Haste yapıyoruz burada da. Sonra Cast on Net Portal, <clears throat> Discipline, Summon Lightning Golem, Assassin Mark, Arcanist Brand ve Cold Snap, bunları da yapıyorum. Ardından <coughs> burada Flame Dash kullanıyorum. Burada Shield'in üstünde gördüğünüz gibi Socketed Gem %30 Increase Reservation. Bu bir nevi Enlighten 4 gibi bir şey yani beleşten. Bu yüzden de Determination, Hatred ve Zealotry'yi buraya takıyoruz kesinlikle. Ardından kafalığa da Molten Shell yapıyoruz. Herald of Purity, Precision. Burada <coughs> pardon. Burada önemli olan bir detaydan bahsedeyim. Bizim bol bol strength. Şunu bir D&D alayım. Ben şey yapamayacağım yoksa. Burada önemli olan birkaç şeyden bahsedeceğim. Sizin bol bol strength ve dex açığınız çıkıyor. Bunu nereden karşılayacağız? Bunu en büyük karşılama yeri amulet. O yüzden de artı 30 all attribute'lü amulet almaya özen gösterin. Amuletiniz de strength amulet olsun. Bu çok değerli. Bir de iki. Bir de ya Stygian Vise ya Ring. Hani ikisinden birini seçeceksiniz ya da Shield, hiçbir fark etmez. Ya da bot, hiç fark etmez. Dördünden birini seçeceksiniz. Bir tanesinde böyle bir 50 strength olsun. Hani herhangi birinde olabilir. 50 strength ya da 50 dexterity, hiç fark etmez. Bu sizi çok rahatlatacak. Ben Ring'den aldım bunu. Siz başka yerden alabilirsiniz. Geri kalanını da Tree'den zaten hallediyoruz. Dex'i alıyoruz. Olayı çözüyoruz. Ama eğer bu dediğim attribute'leri almazsanız sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Başka herhangi bir detay şöyle bahsedeyim. Atlas'ta da şöyle yapıyorum. Atlas'ımı bu şekilde yaptım. Şöyle artık görüyorsunuzdur.
Burada Harvest ve şey farmlıyorum. Expedition farmlıyorum. Expedition farmı gerçekten karlı. Expedition'ı şu şekilde şu Keystone'dan dolayı farmlıyorum. Bu Keystone çok iyi. Hani Expedition sağına soluna cartına curtuna bakmıyorsunuz. Direkt tek atıp başlatıp geçiyorsunuz. Bu yanı çok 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 güzel yani bu Extreme Arkeoloji'nin. Ve bu build de içinden geçiyor Expedition. Onu da söyleyeyim. Expedition yapıyoruz. Burada Wandering Path'imiz de açık. Ve üstüne burada şey yapıyorum ben. Burada Wandering Path de açık. Ben burada şöyle bir yol izliyorum. Acayip map düşüyor. Bu maplerden de Mesa ve Jungle Valley'i komple favori seçin arkadaşlar. Ben bunu yayının hani yayını kapatmadan önce değiştirdim. Siz Mesa ve Jungle Valley'i seçin. Ardından bu map'leri girin. Mesa'nız bitince Jungle Valley'e girin. Jungle Valley'niz bitince Mesa'ya girin. Bu iki map'i sürekli bir şekilde dönebilirsiniz. Bayağı karlı bu. Ve map'e Stream Off'tan dolayı herhangi bir şekilde bir şey atmıyorsunuz. Scarab vesaire atmanıza gerek yok. O yüzden de sadece dümdüz Alchemy Go yapın girin. Alchemy Go yapın girin. Map'i yapın çıkın. Map'te olay şu bu arada, ilk baş boss'a koşun. Boss'a koşun. Mesa map'inde özellikle. Boss'u indirin, ondan sonra yola devam edin. Bu arada arkadaşlar yayınları da bekliyoruz. Hemen hemen olabildiğince her gün yayın açmaya çalışıyorum. Hepinizi de bekliyorum yayınlara. Beğeniyi de çok görmeyin arkadaşlar. Bir beğenin, abone olun. Teşekkürler dilerim hepinize. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.